Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Arkadaşlar yeni bayağı bir biriktirdim karakterlerimi falan, kutular falan açtım. Ve böyle bir karakter ortaya çıkardım. Ronnie'nin disco ayakkabısı, ondan sonra böyle yeşil bir kıyafeti var şöyle gördüğünüz üzere. Bugün ilk Kafa Topu 2 videomuzu çekeceğiz. Şöyle bunlar neymiş yani? Ne şunlar. Buradan çıkalım. Buradan şuna girip şuradan şuna tıklayıp buradan çıkalım. Evet. Şimdi arkadaşlar maçımıza geçelim. Bu arada hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın hemen. Hemen bir saniyenizi ayırıp oradan abone olabilirsiniz. Hemen maça başlayalım. Abi 17. seviye olacağım vallahi, çok az kaldı. Oha yo. Hadi bakalım.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parola.
Şöyle şunu bir kapatalım. Sevmiyorum çünkü. Bakın. Oha, saha çok güzelmiş lan. Aa, adamda da aynı şey. <laughs> Aynı krampon varmış adamda da. Lan. Lan bir git. Aa. Döveceğim seni. Oha. Ne oluyor oğlum? Aa, gittik. Aa. Lan kendi kalemize gol atıyor. Aslında amaç bu değil mi? Aa. Pardon, yeniliyoruz. Da. Arkadaşlar nasıl olduğunu gördünüz mü? Ben bir dur. Şöyle. Hayır! Hayır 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 değil ya bak. Koymuş ya. Abi böyle oyuncular varsa çok sıkıntı ya. Oo, 5 7 7 5. Abi şu ters yön çok sıkıcı var ya. Şöyle insan yönünü şey yapıyor. Oh! Lan gol olmuştu neredeyse. <laughs> Jagor kardeler. Ne oldu? Ha? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bebe? Oh! Oh! İşte ne oldu lan? Bütün süper güçleri kullandık vallahi. Süper güç diye bir şey kalmadı. Ben döveceğim. Aa! Arkadaşlar bu adam proymuş.
Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz ama kulübümüz dolu. Neyse beni arkadaşlık ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz üzere yazıyor zaten şurada Umut Prol diye. Öğrendi gel falan yapıyorlar da. Giremedi topa, ağla. Arkadaşlar Umut Prol yazarak ekleyebilirsiniz. Zaten ben açıklamaya koyarım adımı. Lan hadi çok az kaldı. Şuna bakın arkadaşlar. Ama kostüm paketi falan filan güzel. Şöyle çıkalım. Hile kazanıyor. Bakalım. Fenerbahçe SK diye bir şey var ama dolu. Ama bizim 10. sırada Zümrüt Lig'de ya. Bakın. 30'da 30 zaten yazıyor arkadaşlar şöyle. Ama ben amatör 1 yok pardon amatör 3 amatör 2 falan da hep birinci sırada bitirdim bu arada, onu söyleyeyim. Bakın. Neredeyse hepsi var. Max taraftarım 10.417 arkadaşlar. Galibiyet serisi 15. Oyun süresi 2 aydır oyun oynuyor. Benim bir tane hesabım vardı. Bayağı 30 seviye falan da ama gitti. Çok sildik oyunu. Şöyle. <clears throat> Bu top bin neymiş lan? Birisi top. Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım. Ben burada yokum. Herhalde ben burada yokum. Neyse başlayalım biz. Böyle videoların bu arada arkadaşlar böyle videoların daha devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de like atmayı da unutmayın. Aha. Adam kaç seviyede göremedik. Neyse. Arkadaşlar şuradaki kupa şampiyon olduğunu gösteriyor. Adam da büyük ihtimal şampiyon diye yazıyordur. Evet, ilk golümüzü attık bu arada. Oy! Ama ben bunu tutmadım da değil, bir keresinde tutmuştum. Ha. Ne oldu lan? Ha, ha? Taraftarlarının şeyi bile yok abi. Ne oldu lan? Çıkamadı. Ne oldu? Ha, ha? Nanik.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar birazcık kaleden uzak durun. Ondan sonra sarı kart deyip de şey olmayın. Buzlanmayın. Antarktika'ya gidersiniz valla. Çünkü ben bir kez de gitmiştim. Kesinlikle değil, çok kez gittim. Benim tablet şey böyle delirmişti. Çok uzaklara gitmiştik. Oynayamadık da kalenin önünde durduk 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 diye de sarı kart yedik. Ondan sonra buzlandık. O değil de sarı kartı verdiğinde şey buzlanma yerine aslında başka bir şey koysalar güzel olur. Ne buzlanma buzlanma falan. Karşı kaleye buzlasa daha iyi bence. Yani karşıya avantaj olur. <clears throat> Kankam süreyi uzattın ama bir işe yaramayacak çünkü ben öndeyim. <laughs> Ezikmiş lan. Bu arada benim bayağı gücüm olduğu için Ronnie'de bayağı iyi oynuyorum. Baksanıza 5, 12, 10, 12, 5. Güzel tuttu. Ama bebe işi, bebe işi. Çok uğraşmak gerekmez. Ne oldu lan? Bu arada arkadaşlar bunu böyle durumlarda kullanın. Mesela top geliyor, direkt buz kaleye basın. Paket açılımı da yapacağız bugün. Bayağı elmasım var bugün. 1000 elmasım falan vardı. Birazcık şu disco ayakkabı ve o yeşil şey için bayağı bir şey harcadım biraz. Daha doğrusu 100 tane falan. Ne o 10. olduk, güzel. Bu arada arkadaşlar beni Nonolive'dan takip etmeyi unutmayın. Büyük harflerle küçük çılgınlar yazarak bulabilirsiniz. Nonolardan şey geldi mi ona? <laughs> İşte bu! İşte bu! Seviye 17. Kostüm paketini de alalım abicim. <clears throat> Şöyle. Metal formu. O ne lan? Oha, şuna bak lan. Şuna bak. Şunda bir şey yok da bu bir de baya güzelmiş. Neyse hayırlısı belki çıkartırız. Sıradan paket çok güzel. Tabi arkadaşlar diyorum ki burada bize. Sen seviye 18 ol. Ben sana 1500 altın, hadi eyvallah. Bir tane 2 kat puan 30 dakika, hadi eyvallah. Sıradan paket vereyim. İnsan mega paket verir ya. Ama mega paket çok önemli değil. Bakın arkadaşlar 878 tane elmasım var. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Buradan bayağı kutu açacağız. Şunları bir alalım. Şunu da bir açalım. Nadir karakter koleksiyoncusu. Aa, 5 elmas geldi, güzel. Şuradan da bir şey gelmiş. <clears throat> Bundan da alalım. Güzel.
60 tanesinin 16 tanesini tamamlamışız biz arkadaşlar. Yani. Oğlum şunlar ne lan? Şu kostüm paketini almak isterdim ama 4 ödül veriyor. Neyse biz bir kutu açalım marketten. Kazık alamayacağım lan. Kazık alamayız demiyorum lan. <laughs> Oğlum şundan alalım lan. Şu güzel olur. Şöyle. Tekil kartlar. Geç bunu. Paketlere gelelim. Oo. Karakter paketi. Efsane. Oo. Onun kostüm paketi sıradan pakete göre daha kısaymış lan. Daha güzelmiş. Baksanıza arkadaşlar. Burada 30 elmas yazıyor. Burada 25 yazıyor. Basamıyorum. Miyopati 73 tane şey var. Şundan bir açacağım. Merak ettim bayağı bunu. Efsane. Aa. Oha! Çakaldan bayağı çıkarmamız gerekiyor ama. Yani tek sıkıntı o. Ama bu arada size güçlerimi göstereyim. Şu bomba, şunu bir değiştireceğim arkadaşlar. Şu güç engelleyiciyi değiştireceğim vallahi. Ha ben değiştirmek istiyorum bunu. Nasıl değiştireceğiz vallahi? Şununla yapacaktım ben. Videodan önce düşünüyordum. Yapamadım. Ne yapalım ne yapalım. Bir maç daha girelim. Ama ondan önce ilk önce bir şeyimizi dolduralım. Gir. Bayağı elmasımız var. Mutluyum. Girelim. O 14 seviye. Güzel, yenebiliriz. Şöyle az. Bak şampiyon yazdı arkadaşlar. Büyük ihtimalle onda da vardı o kupa. Şampiyon yazdı çünkü gördüğünüz üzere. <coughs> O girdi. Öğrendik. <laughs> Oğlum nedense ben girdiğim her yer disco bir şeyler var ya. <laughs> Oğlum ne yapıyor oğlum? Ne oldu lan ha? 0 gole 4'e. Dondurup da bir şey olmuyor kardeşim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? He? Bu arada arkadaşlar Discord'umuz var. Ona da gelmeyi unutmayın. Açıklamaya koyacağım onu da. Link şu an elimde yok. Onu koyup oraya tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Ne? Çift gol mü? Ha, neyse daha fazla golüm var. Ne oldu lan? Arkadaşlar böyle kullanacaksınız. <laughs> Ne oldu lan? 3 6 3 6 9. 6 gol öndeyim. Ha, burada havalı olmak önemli değil. Oyuncu olmak önemli kardeşim. Ha, ne oldu? MS gitti kesin. Ne oldu oğlum ya? <laughs> Şu 12'yi de vuracağım abi. Vurdum. 3, 6, 9, 12. 9 gol öndeyim. Ne oluyor lan? Ne oluyor buna? Arkadaşlar bayağı öndeyiz lan. Gözler artık hakemde diyecekti. Diyemedi. <laughs> Şu adam bir değişik ya. Maç bitti diye. Oğlum her maçta böyle yükseleceksek ben oynayayım lan. Bu arada arkadaşlar Roblox serisi de devam edecek Brookhaven. Merak etmeyin. Şöyle. Dur bir hediye gelmiş, onu da alalım. Nadir paket. Bugün bayağı bol bol paket açtık abi. Aha, bayağı şey açtık lan. Bayağı şey çıktı. Dürbün gözlük de çıktı, çok güzel. Bakalım o gözlüğe. Yani şimdi o bir dakika lan, benim gözlüğüm var mıymış? Yok lan. Yok yok, tak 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 tak. <laughs> Benim gözlüğüm yokmuş, tak. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Böyle videoların devamı gelmesi için like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar o bildirim tuşuna basmayı unutmayın abone olduktan sonra. O diyeceksiniz ki o tuşa basınca ne oluyor arkadaşlar? Ben mesela bir video atıyorum. Mesela Roblox videosu, Brookhaven videosu, Brawl Stars videosu, Minecraft videosu ya da kafa topu videosu.
Attığım zaman size bildirim geliyor. Diyor ki küçük çılgınlar şu kanal pardon ya. Küçük çılgınlar şu videoya attı diyor. Yani size bildirim geliyor. Bildirimlerden de bizden daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz. Yani o telefonunuza, tabletinizde, ondan sonra bilgisayarınıza bildirim geliyor arkadaşlar. Yani onları açmayı unutmayın. Sıkı takipçim olmamı istiyorsanız o videoları yani o bildirim işaretini tıklamayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.